Kaza kırım ekibi tarafından ilgili komutanlık ve birimlerle yapılan çeşitli görüşmelerden, olay yerinde yapılan incelemelerden, yine olay yerinde bulunan ses veri kayıt cihazının dinlenmesi, çözümlenmesinden elde edilen bilgiler ışığında söz konusu kazanın oluşu ile ilgili bir kanaate varılmıştır. sekizinci Kolordu Komutanı Korgeneral Osman Erbaş tarafından Kolordu Komutanlığı birliklerinde denetleme ve incelemelerde bulunmak üzere dört Mart iki bin yirmi bir tarihinde Elazığ, Erciş, Tatvan, Muş, Bingöl, Elazığ güzergahında bir idari denetleme programı planlanmıştır. dört Mart iki bin yirmi bir sabahı yapılan uçuş briefinginde hava şartlarının uçuşa uygun olduğu tespit edilmiştir. Uçuş görevine müsaade etme, sevk ve idare etme, uçuş görevini başlatma, erteleme, tadil etme ve iptal etme yetkisi olan birinci pilotun kararı ile uçuşa planlandığı şekilde sıfır yedi elli ikide Elazığ, Erciş, Tatvan rotasında başlanmıştır. İntikal esnasında Muş bölgesinde olumsuz hava şartları ile karşılanmasını müteakip uçuş rotası değiştirilerek Bingöl istikametinde uçuşa devam edilmiş ve sıfır dokuz yirmi üçte Bingöl'e iniş yapılmıştır. Tatvan bölgesindeki hava şartları takip edilerek hava şartlarının iyileşmesi beklenmiş, hava şartlarının uçuşa müsait olduğunu tespit edilmesi üzerine saat on üç elli beşte Tatvan'a intikal etmek üzere Bingöl'den kalkış yapılmıştır. İntikalin Tatvan yakınlarına kadar olan bölüm sorunsuz icra edilmiş, olumsuz bir hava durumu ile karşılaşılmamıştır. Ancak dört Mart iki bin yirmi bir saat on dört yirmi beşte Muş ile son görüşme yapılmasını mütakip saat on dört otuzdan itibaren ani hava değişimi ile olumsuz hava şartlarıyla karşılaşılmış, bulut içine girilmiştir. Bunun üzerine pilotlar tarafından geri dönüş kararı verilmiştir. Ancak maalesef saat on dört kırk birde kaza kırım meydana geldiği değerlendirilmektedir. dört Mart iki bin yirmi bir tarihinde saat on dört kırkta Tatvan'a inmesi beklenen helikopterin tahmin edilen zamanda iniş yapmaması üzerine Türk Silahlı Kuvvetleri ve diğer kamu kurum kuruluşlarının da katılımları ile arama kurtarma faaliyetlerine derhal başlanmıştır. Arama kurtarma faaliyetleri sonucunda Tatvan şehir merkezinin yedi kilometre kuzeyinde bulunan Çekmece Köyü'nün bir kilometre kuzeyinde helikopterin enkazına ulaşılmış, dokuz şehidimiz ile dört yaralımızın Tatvan bitlis Hastanesi'ne tahliyeleri sağlanmıştır. Hastaneye tahliye edilen dört yaralı silah arkadaşımızdan iki silah arkadaşımız da burada şehit olmuştur.
Olayın meydana gelme nedeni hakkında mevcut bilgiler ışığında yapılan değerlendirmede olayın meydana gelmesinde helikopterden kaynaklanan bir neden olmadığı, helikopterin bakım faaliyetlerinin mevcut mevzuata uygun olarak zamanında ve uygun şekilde yapıldığı, helikoptere yönelik hava şartları dışında herhangi, herhangi bir dış etkinin olmadığı, uçuşun son aşamasında hava koşullarının ani değişimi sonucunda ortaya çıkan olumsuz hava şartları nedeniyle helikopterin bulut içinde kalması ve bir anda yer görüş şartlarını kaybetmesi nedeniyle meydana geldiği değerlendirilmektedir. Cougar tipi toplam elli helikopter Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girmiş, bunlardan otuz tanesi Kara Kuvvetleri Komutanlığı, yirmi Hava Kuvvetleri Komutanlığı kullanımına verilmiştir. Helikopterlerin envantere girdiği bin dokuz yüz doksan beş yılından bugüne kadar her türlü hava ve arazi koşullarında yaklaşık yüz elli bin saat uçuş yapılmıştır. Mevcut mevzuata göre Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterindeki helikopterlerin ortalama ömür devri kırk yıldır. Ancak bu süre yenileştirme ve modernizasyon faaliyetleriyle uzatılabilmektedir. Bugüne kadar Kara Kuvvetleri Komutanlığı envanterindeki Cougar helikopterleri ile dört adet can kayıplı kaza meydana gelmiştir. Söz konusu kazaların hiçbirisinin nedeni helikopter kaynaklı değildir. Bir kez daha kazada yaşamını yitiren şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralarımıza acil şifalar diliyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.